Yozgat'ın en bilinen ve sevilen lezzetlerinden biri olan tandır kebabı, yılın her mevsiminde sofralardan eksik olmuyor.
Biz bu işi 1960'tan beri dedelerden itibaren Yozgat merkezde meşhur tandır kebabımızı Yozgat halkıyla buluşturmaya çalışıyoruz. 3 nesildir bu işi uğraşıyoruz. Kuzu etinden yapılmakta olan tandır kebabımız kaburgadan, buttan, incik kısmında olmak üzere böyle parçalara ayırıyoruz etleri. Bir gün öncesinde eti tuzda marine ederiz. Tuzda bir gün bekletiriz. Etin hem suyunu alması için, kanını alması için, eti yumuşatması için. Bir gün öncesinde beklettiğimiz, dinlendirdiğimiz etleri tarihi ocağımızda, bu tandır kebabının ismi zaten bu ocaktan gelmektedir. Tandır dediğimiz şey bu ocaktan alıyor ismini. Tandır kebabı da yani bunun yemeği, kebabı anlamına gelmektedir. Eti 1 saat, 1,5 saat, 2 saat etin durumuna göre but biraz daha geç pişer, kaburgası biraz daha erken pişer. Pişirirken sadece odun ateşinde pişiriyoruz. Bu odunlarımız da öyle her odundan olmaz. Meşe ve böyle eski binalardan, yuvarlama tahtalardan, onlardan pişirmeye çalışıyoruz. İs veren odun kullanmıyoruz. Mesela çıradır falan o şeyler, odunlar kullanılmaz tandır kebabımızda. Ete is verir, koku verir. Onlar önemli kebabın yapılışında. Sürekli eti bir yani bebek edasıyla sürekli çevirmemiz gerekiyor. Etin hani yanmaması için. Dediğimiz gibi biz bu işi yıllardır yapmaktayız ve bu işi hani devam ettirmek istiyoruz. Dedelerimizden gelen, babalarımızdan öğrendiğimiz kadarıyla yani Yozgat halkımıza ve Yozgat dışından gelen misafirlerimize bunu elimizden geldiği kadar özenle, ilgiyle insanlarımıza tattırmak istiyoruz. Ya bu meslek biraz şey gerektiriyor, hani nasıl söyleyeyim size, çaba gerektiriyor. Bir anda öğrenilecek bir iş değil. Biraz daha azmetmesi gerekiyor. Kendini yani bu işe vermesi gerekiyor. Biz de hani gençlere bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Öğrenmek isteyen arkadaşlarımız olsun, yanımızda yetişen personellerimiz olsun. Elimizden geldiği kadar biz de dedelerden, babalardan öğrendiğimiz kadar insanlar bu mesleğin devam edebilmesi için yardımcı olmaya çalışıyoruz.